Orospu çocukları ya. Üç kuruş fazla kazanacağım diye ananızı götünden sikeyim sizin. Bir insan nasıl yapar bunu ya? Ananı sikeyim ama be.
Ama yeter, kaç oldu bu?
İyi. Bir şey yok abi. Selamun aleyküm abi, iyi yayınlar. Senin hayranlar arkadaki okulda okuyan öğrenciler bugün yaklaşık yirmi kişi kapıya geldi, gönderdim. Kafalar yerinden olmuşlar. Güvenliğe de kafa tuttular. Kim o amcıklar?
Ne olmuş?
Bugün yirmi kişi arkadaki okuldan gelmişler. Güvenliğe de posta koymuşlar. Kim o göt verenler?
Bana niye denk gelmedi o? Kapıda yerdim onları çiğ çiğ.
Ha keşke güvenlik beni çağırsaydı. Kimsiniz lan siz, emekçi adama posta koyuyorsunuz amına koyayım. Güvenlik yazmış. Yani güvenliğe posta koymak ne? Orada çalışan emekçi adama posta koymak ne amına koyayım? Ya sikimin ucu var size fotoğraf. Amına kodumun eşekleri. Siktirin gidin, ilk önce aileniz terbiye etsin sizi, ondan sonra gelin. Babanız yaşında adama utanmadınız mı amına koyayım posta koyarken?
Büyüklük terbiyesi öğrendim.
Siktirin gidin, yolda görseniz selam vermeyin beni, amınıza koyarım sizin. Amına kodumun eşekleri. Utanmadınız yani orada çalışan emekçi adam. Hanımıyla beraber çalışıyor bir de o adam orada. Ya amına koyayım yani. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya.
Abi bu video çok iyi bu arada.
Harbi mi?
Aha.
Allah belamı versin, Ataberk abiyle izlemek için
Abi son zaman buldu. Abart.
Alo abi, kaç numaraydı?
izlemedim.
Rollenmeye bak, onlar senin izleyicin. Hepsini götünden sikeyim.
Terbiye denen bir şey var.
Oldun mu?
Ne demek izleyici?
Ha, o benim izleyicilerimin hepsini...
Ya abi.
Efendim.
Benim numaram gözükmüş.
Aferin sana.
Salak. Senin ben kafanı.
Sağ ol.
<laughs>
Sen gerçekten
Ya sen
Yani bunu
Sen niye
eşeksin ya.
ya.
söylemesen, bunu
söylüyorsun ki?
Yani
Yani sen...
Sen niye
Yani Büşra
söylemesen bir kişi sana yazacaktı.
söylüyorsun ki?
gerçekten eşeksin ama yani.
Bir kişi.
Neyse yarın değiştirecektim zaten.
Beyin deyince de bizim ekibi.
Aramayın bari chat, yayındayız. Allah kahretmesin ya.
aferin sana usta. E Yani zaten belliyse niye söylüyorsun?
Ya siktir et Ataberk abi, benimkini söyle, hedef şaşırt bari.
Bu arada bir sürü mesaj gelmiş Ataberk abi adamdır diye.
Teşekkür ederiz.
Adamsın. Doğum günün kutlu olsun Aysu bu arada.
Evet, teşekkürler abi.
Evet.
Burada değil mi? Evet tamam. Ne haber?
Nasılsın abi?
İyi valla. Sen ben seni şeyde
Ne kadar güzel bir çocuk. Gelirsin nasılsın abi dersin, sıkışırsın. Ya bu arada kapıya gel, ben inerdim de normalde. Problem o değil. Ben çıldırdığım nokta posta koymaları.
Güvenlik abi ayıp etmişler.
Lan kimsiniz oğlum? Eşkıya mısınız amına koyayım?
Güvenlik dövseymiş onları. Ama var ya o da
sanıyordum.